Arkadaşlar, işte bugün sizlerle yaptığım icatı göstereceğim. Benim adım Berat, soy ismim Bedir. Bundan sonra çalışıyor değil mi? İşte şöyle çeşitli aparatlar yaptım. Şu şekilde Allah Allah diyor. İşte böyle serinlik sağlıyor. Böyle bu şekilde. Ondan sonra çeşitli aparatlar var böyle duvarı bile delebilen. Böyle şey takıyoruz. Şöyle bir şey takıyoruz. Demir şey de var. Onu göstermeye gerek duymadım. Manyaklık oluyor o birazcık. Bu şekilde işte böyle dönüyor dönüyor. Motorun sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Böyle bastırırsınız. Gider gelir alayına girer yani. Yakın dövüş sanatında da kullanırsınız. Adamı böyle karnına sokar delersiniz. O da iyi bir şey. Çalışmanın Allah belanı versin. Geri zekalı. Oğlum dur videodayım. Ha Allah. Arkadaşlar lehimlemeyi unutmuşum yine, levye diyorum şimdi. Lehimlemeyi unutmuşum. Onun yüzünden bu geri zekalılık yapıyor böyle. Ha. İşte arkadaşlar geri zekalı. Ondan sonra böyle hareket edebiliyor. Titreşim cihazı koydum şuraya. Çalıştırdım ve o da çalışıyor. Titreşerek hareket ediyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? İşte hareket ediyor böyle. Ondan sonra dönüyor rastgele, bir yere çarparsa şu şekilde yönünü değiştiriyor ya da duruyor. Daha iyi bir şey yani. Boştan yere pil tüketmiyor. Ondan sonra arkadaşlar çeşitli çarklı aparatlar falanlar filanlar yaptım. Böyle. Sonra şuraya görmeyin zaten, erkek milleti leş gibi genelde. Böyle kutulandırıyor. Şimdi çekme lan. Orayı çekme. Ondan sonra nasıl yaptığımı anlatayım. Tıraş makinesinin motoru. Şu gördüğünüz şey. Tıraş makinesininkini bulamayabilirsiniz ama kumandalı araba veya bunun benzeri hareketli arabalarda geri çekmeli değil ha. Geri çekmeli motoru yok. Ondan sonra arkadaşlar böyle oyuncak araba motoru da taksanız olur yani. Onu belirteyim. Lehim yapmayı bilenler şuraya lehimle kabloyu dayar. Olur biter. Lehim yapmayı bilmeyenler de kablosunu sökmesin, sonra problem yaşamasın. Ondan sonra Şimdi arkadaşlar bunun yapılışı çok kolay. Gerizekalılık etmeyin, yapın, serinlersiniz. Yoruma da kötü bir şey yazarsanız bozuşuruz. Şimdi bu pil yatağı 75 kuruş. Pil yatağını böyle. Sonra şu duyu da öyle bir şey. Bu motorla duyu, pil bunları bağlayın. Motoru buraya koyun. Duyu da buraya koyun. Bantlayın. Güzelce böyle tank modifiyesi yapın benim yaptığım gibi. Çalıştırın, kullanın yani arkadaşlar. Milleti böyle deşebilirsiniz. Savunma silahı olarak. Milleti deşersiniz. Ondan sonra her şeyi yaparsınız. Yok benimki o kadar güçlü değil seninkinin yaptığı kadar falan filan demeyin. Motoruna göre değişiyor. Tıraş makinesinin motoru falanı filanı bin basar yani. Tıraş makinesininkini tercih ediyorum ben her zaman. Onu belirteyim. İyi sabah da olabilir sizin orada. Biz çekerken akşam. İyi akşamlar demeyi tercih ediyorum.